Yani o kadın Layla mı diyorsun?
Şşş. Birileri bizi duyacak.
Bak Paro, beni iyi dinle. Bir şekilde bir bahane bulup Layla denen o kadını buradan gönder. Bu evde kalması hiç doğru değil. Haklı olduğumu biliyorsun.
Haklısın ama kocamın geçmişi yüzünden şikayet etmeye de hakkım yok. Rudra ile aralarında ne olursa olsun, ne yaşandıysa yaşansın, bunların hepsi evlenmemizden önceydi. O zamanlar beni daha tanımıyordu. Yani o zaman olanları kıskanamam. Ne diyebilirim ki, hem neye itiraz edeceğim? Layla'nın güzel bir kadın olmasına mı? Yoksa hala Rudra'ya deliler gibi aşık olmasına mı? Eğer böyle bir şey varsa ve ikisi de birbirine aşıksa... Hayır abla. Eğer böyle bir şey yaparsam kendimden utanmam gerek. Layla bu evden dışarı çıktığı anda artık güvende olmaz. Thakur'un çetesi ona çok kötü şeyler yapabilir. Yani sırf evliliğim rayına girsin diye o kadını bu evden gönderemem, doğru olmaz abla. Böyle bir şey bana yakışmaz.
Senin neyin var böyle? Burada kalmasına izin mi vereceksin? Birlikteliğinizi mahvedebilir.
Hangi birliktelik abla? Layla iyileştiğinde ve artık güvende olacağı zaman evden gider. Tabii kendi istiyorsa. Ben ona git diyemem abla. Ama bu neyi değiştirecek ki? Rudra ile ilişkimin düzelebilmesi için onun benim hakkımda ne hissettiğini öğrenmeliyim. Beni ne zaman gerçekten, gerçekten karısı gibi görecek? Bundan nasıl emin olabilirim sence? Beni bütün kalbiyle sevebilecek mi? Bugün, yarın, herhangi bir gün. Yoksa kalbinde bir başkası mı var?
Parvati, durumu anlıyorum canım. Layla'nın hayatı şu anda tehlikede. Ama sen Rudra'yı seviyorsun değil mi? Ve onunla evlisin canım. O kızı burada tutmakla evlilik hayatına sadece bela çağırıyorsun. O kızın bu evden gitmesiyle hayatınız kolaylaşabilir.
Birini kendine zorla aşık edemezsin. Aşk bir anda gelir. Rudra'nın benim ona olan sevgimi hissetmesi gerekiyor. O bunu anladığı zaman Layla'nın burada kalması ya da gitmesi hiçbir şeyi değiştirmez. Ben onu hiçbir şeye zorlamak istemiyorum. Bana olan hislerinin farkına kendi varsın.
Abla, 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 abla. Şuna bak. Kukla gösterisi. Bir sürü rengarenk kuklalar. Üstelik birazdan başlayacakmış. Bütün arkadaşlarım izlemeye gidiyor. İşin güzel yanı annemden izin aldım. Biz de hemen çıkabiliriz yani. İzin aldım diyorum. Hadi.
Tamam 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 dur biraz sabırlı ol, acele etme, bugün değil. Başka gün gideriz, tamam mı canım? Parvati'nin biraz canı sıkkın. O yüzden olmaz.
Dolayla Maru'nun hikayesi.
<laughs> Bak işte bak nasıl da sevindi. Az önce asık olan suratı birden nasıl da aydınlandı gör işte. Hadi lütfen reddetmeyin beni. Gidelim. Çok eğleneceğiz. Lütfen ikiniz de gelin. Hem gösteriyi izlemek için sabırsızlanıyorum.
Biliyor musun? Ben daha küçücükken bir tiyatro oyununda Maru'yu oynamıştım. Hikayenin başında hüzün vardı ve acı. Ama sonunda herkes sonsuza kadar mutlu oldu. Kendi hikayem için de istediğim bu. Mutlu bir şekilde bitsin. Sonu güzel olsun.
Öyle olacak. Hadi. Artık gösteriye gidelim. Çabucak hazırlanalım da çıkalım.
<laughs> Hadi o zaman çabuk. Ev işleri bitsin sonra da hemen gidelim. Ben yukarıdayım.
Hmm, hadi.
Ah!
Saat takmayı biliyorum.
Ama ellerin titriyor o yüzden.
Ben sağ bileğime takacaktım.
İnsan saati merak edince ister istemez sol bileğine odaklanır. Saatin olmazsa iyice gerilirsin. O zaman da ellerin daha çok titrer. Öfkeni benden çıkarman daha iyi olur bence.
Ben, ben sana kızgın falan değilim.
Amirim, çıkalım mı?
Evet, bekle. Şu dosya.
Abla. Abla hadi çıkalım artık. Arkadaşlar on dakikaya oradayız dediler. Bakıyorum sen daha giyinmemişsin.
Siz nereye?
Tejpur'a gideceğiz. Harika bir kukla gösterisi var Rudra abi. Doğala'yla Maru'nun hikayesi. Çok eğleneceğiz. Hadi abla acele edelim.
Tejpur mu?
Sen de gelsene, hep birlikte eğleniriz.
Aa, öyle mi? Herkes geliyor mu?
Maitra abla, Paro abla ve ben varız. Sen de gel hadi. Arabada yerimiz var.
Ben evde daha rahat ederim. Hazır Rudra ile yalnız olma fırsatı yakalamışım. Bunu nasıl teperim? Aa, şey aslında ben bugün kendimi pek iyi hissetmiyorum Sunehri. Halsizim, biraz kırgınlığım var. E, kalıp evde dinlensem sanırım daha iyi olacak.
Kimse bir yere gitmeyecek. Aman'la bir haber aldık. Tecavat Tejpur yakınındaymış.
Evet.
Kimse evden çıkmayacak. Bu çok tehlikeli.
Ama sürekli Tecavat korkusuyla evde oturamayız, öyle değil mi?
Bence sen bu soruyu kendine sor.
Ama Rudra abi, okuldaki bütün arkadaşlarım gidiyor. Yani tehlikeli bir durum olmaz.
Hepsinin abi B S D'de mi? Aralarında bir suça tanık olan var mı? Yok. O yüzden tehlikeli. Evden dışarı çıkmak yok. Bitti.
Lütfen üzülme Sunehri. Olsun, başka bir gün gideriz.
O zaman siz de bizimle gelin. Hem sen hem o. Siz yanımızda olursanız tehlikede falan olmayız. Gösteri de izleyebiliriz, değil mi?
Benim başka işlerim var. Kukla gösterisinde harcayacak zamanım yok.
Abi neden bu kadar kızdın? Paro abla sabahtan beri üzgün diye istedik. Nedeni buydu. Kukla gösterisini duyunca yüzünde kocaman bir gülümseme oluştu. Madem izin vermiyorsun, gitmeyiz, ne yapalım?
Ben arabayı hazırlayayım.
Tamam.
İlacın.
Teşekkür ederim. Unutmuştum. Bu arada okudum da Tejavat gerçekten de bu
Kendine dikkat et. İlacını vakitlice al lütfen.
Pis Tejavat. Üf, sayesinde planlarım bir kere daha suya düştü.
दिल की धड़कन सुनी।